Fell. But shadow energy crept into this world. That's how I found my new home. At first, I was weak. Some tried to fight me. I became stronger. Some tried to control me. I developed new forms. Some tried to experiment on me. I deepened my knowledge about them. Finally, I gained consciousness. Now my evolution is complete. Behold the Shadow Mind, your new lord. Is there anybody who can match my powers? I don't think so, but I will give you a chance. Let the Shadow Tournament begin. Welcome to the arena!
Oyunun başlangıcına bak be. <laughs> İyiymiş. Yaz. Evet. Daha iyi bir isim bulamazsın. Arkadaşlar hepinize selam. Bugün Shadow Fight Arena isimli oyuna bakacağız. İlk bakış videosu olacak. Burada gördüğünüz gibi bir sürü menü var. Biraz karışık. Onu da söyleyeyim. İlk gün girdiğimiz için bize ödül verdi. Ödülümüzü alalım. Geç. Şimdi görevler. Hikayelere bakalım. Alevler içindeki lejyon. Sauron Ear. Lejyon kralı. Bu ormanı biliyorum. Bu hava birçok anıyı canlandırıyor. Gölge zihin. Kederim seni eğlendiriyor olmalı. Oyun zaten öyle bir başladı ki acayipti yani. Ah anlıyorum. Zaman acımasızdır. Gizli geçidin kapılarında acımamış, artık gizli gibi görünmüyor.
Oo. Çok yavaş be. Durma. Oo baby. April oynuyor la. Allahu Ekber. Yo yo yo. Ha. Hı. Çekilmez Oscar'mış. Bunu alayım devam. Güzelmiş ama karakterimiz çok yavaş. Of. Ee, bir de bana yani kendine sor kardeş. Sevdim lan oyunu. Sauron baba. O herif skill kullanıyor. Şaka sırası mı lan?
Bizim karakter Sauron'a çok benziyor. Habire bir şeyler artıyor ama. Mavi kuş kim ya? Raiden mısın lan? Bir tepik. Handa epik. Aha. Hı. Oyunu beğendim acı. Shadow Fight Arena. Oo, bu kim lan? Daha zeki aptal. Aha. Oha, ruhumu ruhumu çaldı. Arkadaşlar oyun gayet keyifli görünüyor. Ama dediğim gibi bu online bir oyun olduğu için sürekli oynamamız falan gerekiyor. Böyle bir ilk bakış videosu yaptık. Belki daha sonra bu oyunu oynayabiliriz. Şu an beta sürümünde. Bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde görüşürüz.